TED Edirne Koleji tarafından kız çocuklarının eğitimine katkı sağlamak amacıyla düzenlenen konserde sahne alan Ender Balkır, Edirnelilerle bir araya geldi. Balkır'ı Edirne'de ağırlamaktan mutluluk duyduklarını belirten TED Edirne Koleji kurucusu Nesim İba, konserden elde edilecek gelirlerin ihtiyaç sahibi kız çocuklarının eğitimine burs olarak bağışlanacağını ve Edirnelilerin buna duyarsız kalmadığını söyledi.
Yani hem eğlendik, hem hüzünlendik, hem de tanımadığımız gencecik üniversitede okuyan kız çocuklarına destek olduk. Biz böyle bir proje olduğuna nu arkadaşlarım aracılığıyla kendilerine ilettiğimiz zaman tereddütsüz o da ciddi anlamda destek oldu. Ben çok söylemeyeceğim.
Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam.
Ruhumda sızı, dostum dostum, ağlama yar, derdim çoktur hangisine yanayım gibi birbirinden güzel türkülerle Edirnelileri geçmişe götüren Ender Balkır, müzikseverlere bazen duygu, bazen ise neşe dolu dakikalar yaşattı.
E, Edirne insanı keyiflidir, e, pozitiftir. O pozitifliği tabii bize de yansıdı. E, onlarla birlikte türkü söylemek, türkü paylaşmak bizim için de çok keyifliydi. E, Neşet Ertaş der ki, bizleri hepimizi bir ana doğurdu. Analar insandır, biz de insanoğluyuz. O yüzden e, bu konserin bütün gelirleri kız çocuklarının eğitimine gidecek, destek için. E, işte bizim kız çocuklarımız ne kadar okursa, ne kadar e, bilinçli olursa toplumumuz da o kadar ileriye gider. E, kızlarımız, kadınlarımız ne kadar e, toplumun ilerisinde, önünde öncü olurlarsa e, medeniyet e, seviyemiz o kadar yükselir. Bu şiardan e, yola çıkarak konserin, konserin çok anlamlı olduğunu bizler için de söyleyebiliriz.